Ünlü oyuncu Pınar Altuğ anne oluyor. Boşandı boşanacaklar derken Pınar Altuğ'dan gelen haber herkesi şoke etti. Yıllardır bir çocukları olan çiftin tekrar anne ve baba olmalarının imkanı olmadığı söyleniyordu. Ama ünlü oyuncudan gelen haber sevenlerini şaşırttı. Kendilerine de büyük sürpriz olduğunu açıklayan ünlü çift yıllardır standart geçen yaşantılarından anlatılmaz bir heyecan olduğunu söyledi. Tüp bebek yapmayı düşünen Pınar Altuğ doktora gidince aldığı haber onu gözyaşlarına boğdu. Önceki aylarda bazı sevimsiz görüntülerden dolayı Pınar Altuğ'un Yağmur Atacan'dan boşanacağı söyleniyordu. İki ünlü oyuncunun aralarında geçen kıskançlık sonucundan dolayı yuvalarının dağılacağı söylenen ünlü çift için sevenleri endişe ediyordu. Aradaki yaş farkından dolayı bir türlü ikilinin evliliklerine sıcak bakılmıyor, bu çiftten olmaz deniliyordu. Mutlu ve saygılı geçen yıllarından herhangi bir tartışma yaşamayan Atacan çifti önceki günler sosyal medyada boş çıkan bir dedikodu yüzünden neredeyse ayrılma eşiğine gelmişlerdi. Ama Pınar Altuğ'un olgun davranmasıyla o eşikten geri dönen ünlü çiftin evlilikleri bebek ile taçlandırıldı. Kızları Su'dan sonra bir çocuk daha getirmeyen çiftin aslında bir bebek özlemi çektiğini ve çocuklarının olmadığı söyleniyordu. Gelen iddialara göre Pınar Altuğ uzun süredir aslında çocuk tedavisi görüyor, bunu sevenlerinden saklıyordu ve bu yüzden psikolojisi bozulan ünlü oyuncunun zaman zaman kocasıyla kavga ettiği söyleniyordu ve aslında çok geçmeden tüp bebek yapmayı düşünen ikilinin yaşları ilerliyordu ve bu yüzden bir an önce bebek özlemini gidermek isteyen ikili tüp bebek yapmaya karar verince tedavilere başladılar. Henüz tedavinin başlarına muayeneye giden Pınar Altuğ hamile olduğunu öğrendi. O anlarda gözyaşlarına boğulan ünlü oyuncu bu mutlu haberi hem eşi ve kızıyla paylaştı. Bizler de Pınar Altuğ ve Yağmur Atacan çiftine hayırlı olması dileklerimizi iletiyoruz. Ünlü çiftin paylaşımına ise binlerce beğeni ve hayırlı olsun yorumu geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.